Arkadaşlar aklımızdaki kişinin anlık enerjisi ve duygu ve düşünceleri diyorum. Anlık enerji, duygu ve düşünceleri. Bakalım siz olmadan ne yapıyormuş? Ne yapıyormuş? Nasıl bir duygu içerisindeymiş? Hep beraber görelim. Bakıyorum diyor ki kendimi bir boşlukta hissediyorum. Çalışmaya verdim. Ruhsal düzenim hiç iyi değil. Çok ruhsal bir sıkıntı içerisindeyim. Bir de maddiyat sıkıntısı görünüyor bu kişinin. Bunun için her şeyi beklemeye almış. Artık ben yoruldum diyor. Yani uzaklaşmak istiyorum. Dünyevi olarak diyor ben seninle çok mutluyken şu an diyor bir ailevi sıkıntı da yaşıyorum. Ailemle de bir huzursuzluğum var. Arkadaş çevremle de bir huzursuzluğum var. Ben senin yoksunluğunu yaşıyorum. Yani burada benim gördüğüm arkadaşlar bu kişi şu anda derin bir pişmanlık yaşadı. Ruhsal bir sıkıntıya girdi. Siz onun hayatındayken çok mutlu oldu ve siz onun hayatından çıktıktan sonra artık olduğu yerden bile uzaklaşmak istediği ve ailesiyle de sorun yaşadığı. Peki e, e, ne yapmak istiyor? Ne yapmak istiyor? Ya da ne yapması gerekiyor? Neden bekliyor? Yani neden bu şekilde davranıyor? Onu soralım o zaman. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın ruhsal durumu hiç iyi görünmüyor. Ciddi sorunlar e, görünüyor. Asılmış adam. Yani e, bir şekilde bir <clears throat> dedim ya maddi sıkıntısı yaşıyor. Bak zenginlik kartı maddi maddiyatta da bir sıkıntı yaşıyor. İnanın bu maddiyat sıkıntısında bir düzgünlük olsaydı, yani maddi sıkıntısı yolunda olsaydı bu insan bir şeylerde yol kat edecekmiş aslında. Bakın yol kat edecekmiş. Ben diyor sessizliğe büründüm. Şu an diyor bir çıkmazın içindeyim. Sana da adım atamıyorum. Kendime de bir şey yapamıyorum. Yani diyor e, ben diyor şu an diyor yıkılmış durumdayım. Gerçekten bu insan çok zor durumda görünüyor. Kalbi çok kırılmış. Bir beklenti içerisinde. Yani kendisini toparlamak istiyor. E, seni çok kutsal bir kişi olarak görüyor. Çünkü diyor ben senin hayatındayken diyor çok huzurluydum. Ama diyor sen benim hayatımdan gittikten sonra ben diyor şu anda çok huzursuzum. Mutlu değilim, uykusuzum, e, uykularımı uyuyamıyorum, gidişatım iyi değil. Yani ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ben bu kişiyi çok merak ettim ya. Çok üzüldüm gerçekten. Bakayım bir. Üzüldüm. Enerjisine bakalım, enerji soralım, enerjisi neymiş? Kararsızlık yaşıyor arkadaşlar. Şükürler olsun ki yine kararsızlık. Ama gerçekten kararsızlık yaşıyor ve ne yapacağını bilmiyor. E, Zor durumda olduğunu gördüm. İnşallah en yakın zamanda da kendisini toparlar e, diye umuyorum. E, size de en yakın zamanda döner diye düşünüyorum. İnşallah yani bu kararsızlıktan çıkar.